Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit'ten yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Özçivitler ailesine dair her şeyi zaten kanalımda paylaşıyorum. Şimdilerde Özçivitler ailesi Bodrum tatillerine devam ediyorlar. Gümüşlük'teki lüks villalarına yerleşen çift tatilden paylaşımları yapmaya devam ediyorlar. Döndükten sonra artık set çalışmalarına başlayacak olan çift Kuruluş Osman dizisinde Burak Özçivit başrolü paylaşacak. Fahriye Evcen ise Uyanış Büyük Selçuklu'da Akça Hatun rolüyle karşımıza çıkacak. Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.